F S M artık bütün setlerde F S M var. A, B, C, D, E. Hangi hastalık olursa olsun. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü F S M bütün her şeyin şahı padişahı. Antioksidanların şahı padişahı glutatyonun üretilmesinde en etken madde. Glutatyon için üç amino asit gerekir. Glutamat, glizin, sistein. Glutamatı ve glizini karaciğer kendi üretir. Sisteini üretemez. Çünkü orada kükürt var. Bunu gıdalardan almak gerekiyor. Gıdalarda da bugün tarımda herpesitler, pestisitler, yani bakteri, şey, mikrop öldürücüler, yabani ot öldürücüler, kimyasal ilaçlar bir sürü sebzede, meyvede, tahılda, bakliyatta vitamin yok, mineral yok, enzim yok. Plastikten farkı yok yediklerimizin. elli yıl öncesine göre bütün gıdalardaki vitamin, hatta muzda hiç E vitamini boş. elli yıl önce bir elma dört yüz miligram C vitamini içerirdi. Şimdi dört miligrama düşmüş ama bu eski bir veri. Yani şimdi belki iki grama, bir grama düşmüştür. Bilmiyorum. Bununla ilgili Alman Sağlık Bakanlığı çok detaylı çalışma yapmış. Hangi gıdalarda vitamin, mineral, enzim ne oranda düşmüş hepsini yazıyor. O konuya girmek istemiyorum. Şimdi bu glutatyon en yüksek seviyeye artırmak için bu vücudumuzun temizliğinden görevli. Her türlü zehiri, toksik maddeyi ve serbest radikalleri yok etmek için glutatyon gerekir. Glutatyonu artırmak için sistein gerekir. Homosistein denen toksik bir madde var. Onu zararsız hale getirmek için sistein gerekir. Evet. Karaciğer hasarını önler. Karaciğer zehirlenmesini önler. Parasetamol ham maddesi aseto aset aminofen. Aset aminofen denen bir madde. Bu parasetamolün ham maddesi, ana maddesi. Parasetamol, parol vesaire vesaire içeren kimyasal kullandığımız zehirlenir. Karaciğer iflas eder. Çok kullanırsa tehlikeli madde. Almanya'da böyle bir çocuk bademcik ameliyatından dolayı annesine, refakatçi kalan annesine demiş ki doktorum birkaç tane fitil ver demiş. O da fazla vermiş. Fazla verince ne oldu? Çocuk öldü. Ta kaç yıl önce. Mahkeme verdiler. Mahkeme üç yıl mahkeme sürdü. Sonunda otuz altı bin mark para cezası ödedi doktor. Bu kadar. Yani insan hayatı bu kadar. Ucuz mu? Ucuz değil. Öldükten sonra ne olacak? Evet.
Sistein glutatyon üretiminde değil. Ama ha bazıları diyor ki sizin üretmiş olduğunuz sistein şu kılda tüyde olan sistein mi? Hayır. Bu sistein peynir altı suyundan elde ediliyor. Belgesi bilgisi elimizde. Artı farklı bir sistein bizimki. N-asetil l-sistein. Farklı. Peynir altı suyundan elde ediliyor. Çok çok pahalı bir şey yani. Öyle ucuz bir şey yok. Efendim. Vücuttaki her türlü toksik zehirleri absorbe eder. Ağır metalleri, civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum, kimyasal zehirleri, kimyasal maddeleri, efendim, mantarın sebep olmuş olduğu, mantarın, küf mantarının veya maya mantarının sebep olmuş olduğu zehirleri. Mesela bazı böyle fotoğraf gibi mantarlar var, çok zehirli. Amaratin denen bir madde içerir. on miligram adam öldürür. Karaciğeri iflas ettirir. Onu ortadan kaldırır. Bazı insanlar bu kot üretiminde çalışanlar zehirleniyor oradaki taştan, kumdan. Silika denen bir hastalık ortaya çıkıyor. Akciğeri bitirir. Onu zararsız hale getirir. Ölümcül mantarı, evet. Ee, astım, koah, zatürreyi önler. Çünkü akciğeri temizler. Efendim. Griple mücadelede bağışıklık sistemini güçlendirir. Amfetamin denen toksik bir madde var. Bağışıklık sistemini çökertebilir, bağımlılık yapar, onu zararsız hale getirir. Bunun bir diğer özelliği ise madde bağımlılığını önler. Kokain, esrar, eroin, nikotin yani sigara. Her türlü madde bağımlılığı ortadan kaldırır. Ben demiyorum. PubMed diyor. PubMed'e bak, on iki bin araştırma var. on iki bin. Dünyada hakkında en çok araştırma yapılan bir ürün. Depresyona karşı etkili. Bipolar rahatsızlara karşı etkili. Obsesif kompulsif rahatsızlara karşı etkili. Polikistik ovar sendromunu ortadan kaldırır. Uyku apnesini önler. Erkeklerde sperm kalitesini de yükseltir. Kemoterapinin yan etkilerini giderir. Otizm tedavisinde etkilidir. Otizm, otistik çocuklar üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Efendim, göz kuruluğuna iyi gelir. Yorgunluğa iyi gelir. İnsülin direncine karşı, yani şeker hastalığına karşı etkili. Alzheimer, Parkinson, şizofren, kalp hastalığı, kemik rahatsızlığı. Aklınıza gelen her türlü hastalıkta etkilidir. Çünkü vücudu temizliyor. Ha, bu nedenle bütün setlere biz, ha, bizim üretmiş olduğumuz bu sistein, adı F S M sistein.
Neden F S M koyduk adını? F S M sistem. Dünyada benzeri olmayan bir ürün. F S M. F S M dememizin sebebi de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü değil ha. Fucus esmer yosun. Japon denizinde, Baltık denizinde yetişir. Yüksek oranda iyot içerir. Fukoksantin denen bir madde içerir. Astaksantin gibi. Vücuttaki her türlü toksik maddeyi zararsız hale getirir. Doğal antibiyotik her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Esmer yosun. Japonlar bunun çorbasını içerler. Mitsu diye çorbalar içerler ve sushi'leri bununla yerler. Yani herhangi bir yan etkisi yok. Spirulina, S spirulina demektir. Spirulina bir gramı beş kilo sebze ve meyveye bedel. Yani burada aynı zamanda doymuşluk hissi verir. Ramazan'da, iftarda, sahurda ikişer tane spirulina alıyorum ben. O gün Ramazan'da geldi. Sanki hiç açlık hissetmiyorum. Yoksa Ramazan'da ayılıyor, bayılıyor insan. İki saat öğleyin yatması <laughs> gerekiyor insan, dermansız kalıyor. Hele hele ilk, ilk iki üç gün zor oluyor. O nedenle iftarda, sahurda spirulina almak gerekir. Aa, ben sistein kullansam ne olur diyeceksiniz. Bu aynı zamanda arıtır. Evet. M, moringa demek. Moringa yoğurttan on kat fazla protein içerir. Bademden on kat fazla demir içerir. Demir en çok bademde. Protein en çok yoğurtta. En çok beta karotin havuçta. Ondan on kat fazla beta karotin içerir. Omega üç en çok balıkta, somon balığında. Ondan on kat fazla beta karotin içerir. Şey, omega içerir. Ee, saymakla bitmez. Vitamin, mineral, enzim deposu. Antalya'da seramızda yetiştiriyoruz. Antalya'da Akdeniz bölgesinde yetişebilir moringa. Yetiştirenler var zaten. Ağaç. Evet. Bunun haricinde F S M klorella. Civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyumu absorbe eder. Bir. Vitamin, mineral, enzim içerir. İki. Yüzde altmışı proteindir. Etten iki kat daha fazla protein içerir. Klorella. Deve dikeni içerir, karaciğer yağlanmasına karşı, karaciğer zehirlenmesine karşı. Kişniş içerir, dokularda olan hasarı tamir etmek için reperfüzyon özelliğe sahip. Zerdeçal içerir, kansere karşı. C vitamini içerir, bağışıklığını güçlendirir. Karanfil içerir. Karanfil.
Efendim, kişniş içerir. Gotu kola bu sisteinin tekrar tekrar kullanılmasına rol oynar. Kortisep yine burada glutatyon üretiminde, glutatyon bir defa kullanılır bitti gitti değil. Sürekli kullanılabilir hale getiriyor bunlar. C vitamini, B, B bir vitamini, efendim E vitamini. Tabii ki burada sodyum selenit, alfa lipoik asit vesaire vesaire de var. Şimdi burada A B C D E firmasının üretmiş olduğu sistein hiçbir şeye yaramaz demiyorum, yarar. Ama bizim üretmiş olduğumuz gibi değil. Amerikanların üretmiş olduğu sistein yüzde on etkiliyse bizimki yüzde yüz etkili. Çünkü glutatyon, glutatyonun tekrar tekrar kullanılabilmesi için C vitamini, E vitamini, B bir vitamini, alfa lipoik asit vesaire vesaire gerekir. Bu glutatyon işlevini yaptıktan sonra dağılır tekrar glutamat, glizin, sisteine. Bu tekrar tekrar kullanılabilir hale getiriyoruz biz. Tekrar glutatyon üretimini sağlayan ham maddeleri veriyoruz. O nedenle eşi benzeri yok bizim üretmiş olduğumuz. Ee, F S M sistein. <laughs> F S M sistein. Ama herkesin de gönlü rahat olsun çünkü bu kıldan tülden yapılmıyor. Peynir altı suyundan üretiliyor. Özel bir teknoloji gerekir bunu için. Evet. Bugün erken başlayayım. iki üç konu daha girecektim ya, girmeyeyim.